Bu videomuzda sizlerle boş değişkenlerden bahsedeceğiz. Normalde Unity'de bir değişken tanımladığımızda ekstra bir işlem yapmadığımız sürece değişkeni boş bırakamayız. Ya editör ya da Unity programı bu konuda bize gerekli hatayı verecektir. Hadi hep beraber bir değişkeni nasıl boş bırakabildiğimizi ve default olarak nasıl bir değer atayabildiğimizi görelim. Yeni bir C Sharp dosyası oluşturuyoruz. Buna bir isim veriyoruz. Dosyamızı açıyoruz. Şimdi iki adet değişken oluşturarak boş değişkenin nasıl tanımlandığını, normal değişkenin nasıl tanımlandığını ve aralarındaki farkı görelim. İlk değişkenimizi boş olarak tanımlayalım. Public tipinde, integer veri tipinde, boş olabilir şekilde soru işareti koyarak boş olabileceğini belirtiyorum veri tipinden hemen sonra. Boş adını verdiğim bir değişken oluşturuyorum. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum. İkinci değişkenimi normal sıradan bir değişken olarak tanımlayacağım. Public integer tipinde dolu adında bir değişken oluşturuyorum. Şimdi bu iki değişkenin farkını burada boş değerini atayarak deneyelim. Bakalım hata verecek mi vermeyecek mi? İlk olarak dolu değişkenime null değerini veriyorum. Yani boş olmasını söylüyorum. Bana Unity hemen burada bir hata veriyor. Altta beraber okuyabiliriz. Null yapılamayan bir değer türü olduğundan null değeri buna atanamıyor diyor. Şimdi boş değişkenime bakalım. Boş değişkenime null değerini verdiğimde kabul ediyor. Şimdi hep beraber bir metot oluşturup bu metotla ekrana değişkenleri yazdıralım. Bakalım null değişkeni nasıl yazıyor? Ben bu null değişkene nasıl default değer atıyorum? Bunu hep beraber görelim. Public olarak bir metot oluşturuyorum. Buna item ekle adını veriyorum. Oyunda bir item eklediğimizi varsayalım. Bu iteme üç veri tipi, yani bu metoda üç parametre atayacağım. İlki string olarak item adı olacak. İkincisi integer olarak item numarası olacak. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum. Üçüncüsü ise integer tipinde boş bırakılabilir bir şekilde item gücü olacak. Şimdi bu metot bu değişkenleri ekrana yazdırsın. Debug nokta log'la sıra sıra yazdırıyorum bu değişkenlerimi.
Şimdi bunu çağıralım bakalım. Bu metodumuzu start'ta çağırıp içerisine değerler atayalım ve bunları ekrana yaz-, yazdıralım. İtem ekle metodumu çağırıyorum. İçerisine ilk değerim olan item adını yazacağım. Bu string veri tipi olduğu için tırnak koymaya dikkat ediyorum. Kılıç diyorum. Daha sonra ikinci parametrem olan item numarasını yazacağım. Buraya bir integer veri yazacağım için normal bir şekilde sayı olarak yazabiliyorum. Üçüncü parametremde integer tipinde boş bırakılabilir bir şekilde arkadaşlar item gücü olduğu için ben buraya null da yazabilirim, beş de yazabilirim. Şimdi null olarak yazıyorum. Bunu kaydediyorum. Unity'ye dönüp bir test edelim. Bakalım bize ne sonucunu verecek. Bir oyun nesnesi oluşturuyorum. Script'imi içine atıyorum. Oyunumu başlatıyorum. Bana ekranda kılıç iki ve null olarak yazdı. Şimdi ben bu değişkene nasıl default bir değer atarım? Hadi hep beraber ona bakalım. Şimdi ben bu değişken boş bırakıldığında otomatik olarak bir değer atasın istiyorum. Yani boş bırakılabilir, evet, ama boş bırakıldığında da program otomatik olarak şunu atasın diyorum. Onu şu şekilde belirteceğim. İtem gücümü tekrar eşitliyorum. İtem gücü eğer boşsa on sekiz değil de bir yap diyorum item gücünü. Ya da sıfır yap diyorum. İtem gücümün olmadığını bu şekilde belirt. Null olarak değil de boş bıraktıysam sıfır anla sen diyorum programa. Kaydediyorum. Unity'me dönüyorum. Oyunumu durdurdum. Konsol ekranımı temizledikten sonra oyunumu tekrar başlatıyorum. Baktığımda kılıç iki ve sıfır dedi. Halbuki ben burada boş olarak tanımlamıştım bu değişkeni. Ama o boş olduğunu otomatik olarak burada algıladığı için sıfır olarak tanımladı. Demek ki neymiş? Boş bir değişkene değer atarken otomatik olarak değişkenin ardından boşluk bırakıp iki soru işareti koyuyorum ve ardından boşluk bırakıp istediğim değeri yazıyorum. Bir değişkenin boş olarak bırakılabilmesini istiyorsam da veri tipini tanımladıktan sonra yanına soru işareti bırakıyorum. Şimdi bunu tekrar değiştirelim. yüz olarak yapalım. Bakalım null değişkeni yüz olarak değiştirecek mi bizim için? Yani boş değişkeni yüz olarak değiştirecek mi? Ekranımı temizledim.
Tekrar başlattım. Bakıyorum kılıç iki ve yüz olarak bana belirtti. Boş değişkenlerin çalışma mantığı ve kullanım şekli bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere.